Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda çok basit bir döngü işlemi yapacağız. Bazı işlemler biliyorsunuz belirli ardışık değerlerle gerçekleştiriliyor ya da belirli sayıda yapılıyor. Biz bu işlemde belirli sayıda yapacağız. Belirli işlem bloklarını verilen sayıda gerçekleştiren işlem çıkış çevrimlerine döngü diyoruz, loop diyoruz. Şimdi buradaki projemizde Merhaba Dünya yazacağız. Biliyorsunuz web sayfası tasarımında ilk böyle başlıyor, Merhaba Dünya diye. Ne kadar yazacağız? 5 kere yazacağız. O zaman ne yapayım? Action'da bir tane sayaç koyuyorum en başa. 0'a eşitliyorum. Sayacı 1 arttırıyorum. Merhaba Dünya yazıyorum. Şu decision karar yerinde sayaç 5'ten küçük mü diye soruyorum. Evetse sayaç artı 1'e gidiyor. Bir daha sayıyor. Sayacı arttırıyor. Çıkışta merhaba dünya yazıyor. 5'ten küçük olmayana kadar, yani 5'e kadar bunu yazacak. Bir deneyelim bakalım projemizi. Evet dedik, çalıştırdık. 2, 3, 4, 5 kere yazdı, durdu. Evet arkadaşlar, en basit sayaç formülümüz bu şekilde. Biraz daha geliştirerek bir sonraki videoda devam edeceğiz. Teşekkürler.